Çoğu yaşlılar hep evlatlarının durumuyla meşgul oluyorlar. Haklılar. Ama bazen de dönüp acaba benim durumum nedir diye kendimize baksak. Çünkü Cenab-ı Hak öyle bir günün geleceğinden bahsediyor ki يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ. O gün kişi kardeşinden kaçar, anasından, babasından kaçar, eşinden, dostlarından, arkadaşlarından, aşiretinden, akrabalarından kaçar. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. Her kişinin o gün kendi başı, kendi derdi kendisine yeter bir durumda. شَأْنٌ يُغْنِيهِ. Oğlanın durumu nasıl, kızın durumu nasıl, hele bir onunla ilgileneyim diyen bir tane adam bulamazsın. فَلَا يَتَسَاءَلُونَ. Cenab-ı Hak dedi ki biri birini soran çıkmaz. Buradan güya ayrılırken, toprağa verirken orada buluşuruz diye ayrılıyoruz. Ne hayaller, ne pembe rüyalar. Bunlar sadece muttakiler için geçerlidir. Dünyadaki sevgiler ahirete de sevgi olarak ancak muttakilerde uzanır. El-ahillâ'u yevme izin ba'duhum li ba'din adu dedi Cenab-ı Hak. İllel muttakin. Muttakiler hariç dünyadaki bütün sevdalar düşmanlığa dönüşür. Karşılaşsa bile kaçar, görmek istemez. Cehennemde bir araya düşseler birbirlerini suçlarlar. Keşke aramızda doğu ile batı arasındaki kadar mesafe olsaydı. Ya veyleta leyteni lem ettehiz fulanen halila.